Basına ve kamuoyuna. Değerli basın emekçileri, 2020 yılının Ocak, Şubat, Mart ve Nisan aylarını kapsayan İzmir 1 Nolu F tipi, Buca Cezaevi, İzmir Kadın Kapalı, İzmir 1, 2, 3 ve 4 Nolu T tipi, İzmir Çocuk Kapalı, Ödemiş T tipi, Menemen R tipi hapishaneleri için ilgili kurum ve derneklerle yapılan görüşmeler, mahpusların aileleri ve avukatları tarafından derneğimize yapılan başvurular, hapishanelere yapılan avukat ziyaretleri ve mahpuslar tarafından gönderilen mektuplarla sorunların aktarılması sonucunda Ege Bölgesi hapishanelerinde yaşanan hak ihlalleri İnsan Hakları Derneği İzmir Şube Hapishane Komisyonu tarafından rapor haline getirilmiştir. Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevfik Evleri Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre <clears throat> 28.03.2019 tarihi itibariyle 313 kapalı ceza infaz kurumu, 75 müstakil açık ceza infaz kurumu, 5 çocuk eğitim evi, 9 kadın kapalı, 8 kadın açık, 7 çocuk kapalı ceza infaz kurumu olmak üzere toplam 396 ceza infaz kurumu bulunmaktadır. Her geçen gün bu hapishanelere yenileri eklenmekte, onlarcası da yapım aşamasındadır. Adalet Bakanlığı'nın Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdiği 2020 bütçe raporunda Türkiye'de 355 hapishanede 282.703 mahpus bulunduğunu açıklamıştır. İnfaz yasası olarak bilinen 7242 sayılı Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin infazı hakkında kanun ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilerek 15.04.2020 tarihinde resmi gazetede yayınlanmıştır. Yeni kabul edilen bu yasada hapishanelerdeki hak ihlallerini azaltıcı yönde hiçbir etki görülmezken mahpuslar arasındaki ayrımcılığı da daha da arttırmıştır. İnsan Hakları Derneği olarak bu düzenlemeye ilişkin öneriler sunmuş olsak da hak ihlallerini azaltıcı yönde adım atılmamış olup aksine bu durumu arttırıcı sonuçları <clears throat> olacak yasa maddeleri kabul edilmiştir. İnsan Hakları Derneği Genel Merkezi tarafından yayınlanan önerilerimiz dikkate alınmalı, hapishanelerdeki mahpusların uğradığı hak ihlallerini ve keyfiliği ortadan kaldıracak, başta yaşam hakkı ve ayrımcılık yasağına uygun bir infaz düzenlemesi yapılmalıdır. Son 4 ayda hapishanelerdeki baskıcı ve insanlık onuru ile bağdaşmayan yöntemler giderek artmış, mahpuslar her gün onlarca ihlalle karşı karşıya bırakılmaya devam edilmiştir. Sürekli olarak devam eden hak ihlalleri her geçen zaman zarfında yeni tutuklamalarla birlikte artan mahpus sayıları beraberinde yaşanan hak ihlallerini devam ettirmekte ve hapishanelerdeki sorunlar da giderek artar hale gelmektedir.
31 Aralık 2019 tarihinde Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan koronavirüs kısa zaman içerisinde neredeyse tüm dünyaya yayılmış ve binlerce insanın ölümüne yol açmış, açmaya devam etmektedir. Dünya Sağlık Örgütü tarafından küresel salgın ilan edilmiştir. 11 Mart 2020 tarihinde ise Sağlık Bakanı Türkiye'deki ilk COVID-19 vakasının tespit edildiğini açıklamıştır. Bu salgın nedeniyle önlemler alınmaya başlanmıştır. Adalet Bakanı 13.04.2020 tarihinde hapishanelerde koronavirüs testi pozitif çıkan mahpus ve gardiyanları açıklamış. Daha sonra bu sayının giderek arttığı farklı farklı hapishanelerde koronavirüse yakalanan mahpus ve gardiyan sayıları da açıklanmaya devam edilmektedir. Hapishaneler mahpusların bir arada ve kalabalık, küçük ve hijyenik olmayan koğuşlarda yaşadıkları göz önüne alındığında hijyenin sağlanmasının, kişisel koruyucu tedbir ve önlemlerin alınmasının neredeyse imkansız olduğu söylenebilir. Koğuşlardaki yoğunluk ve hapishanelerdeki hareketlilik de göz önüne alındığında salgın hastalığın hapishanelerde ne kadar hızlı yayılabileceği ortadadır. Raporumuzda yer alan ailelerden ve mahpuslardan gelen bilgilere de bakılacak olursa, hapishanelerde gereken önlemlerin alınmadığı, uygulamalarda keyfiliğin sağlık hizmetlerinde de yetersiz olduğu ve hak ihlallerinin gittikçe arttığı görülmektedir. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri'nin 25 Mart 2020 tarihinde yaptığı açıklamada, birçok ülkede insanların kapalı tutulduğu, kurumlar aşırı kalabalıktır ve bu bazı yerlerde tehlikeli boyuttadır. İnsanlar sıklıkla hijyenik olmayan koşullarda tutuluyor ve buralarda sağlık hizmetleri ya yetersiz ya da hiç mevcut değil. Bu koşullarda fiziki mesafe koyma ve kendini izole etme pratik olarak olanaksızdır. Birleşmiş Milletler hapistekilerin tedavisi için standart askeri kuralları uyarınca devletlerin hapistekilerin fiziksel, zihinsel sağlığını ve esenliğini korumak şeklinde özel bir görevleri vardır. Bir sağlık krizi sırasında alınan önlemler, hapishanedeki insanların yeterli gıda ve su hakları da dahil olmak üzere temel haklarının göz ardı edilmesine yol açmamalıdır. Gözaltındaki insanlar için avukat ve doktora ulaşma hakkı dahil olmak üzere kötü muameleye karşı koruma önlemlerine tam olarak uyulmalıdır. Hapis cezası vermek özellikle bu kriz sırasında başvurulacak en son önlem olarak olmalıdır şeklinde belirtmiştir. Koronavirüs ile ilgili bütün kaynaklarda virüsün yayılmasını engellemek için kişisel hijyeni sağlamanın önemine dikkat çekilmektedir. Hapishanelerde mahpusların sağlıklarının korunabilmesi, bulundukları alan ve kendi kişisel temizliklerini sağlayabilmeleri için temizlik malzemelerinin, maske ve eldiven gibi bu süreçte kullanılacak gerekli malzemenin mahpuslara ücretsiz temin edilmesi gerekmektedir.
Hapishanelerde de çevresel ve kişisel hijyenin sağlanması için gerekli önlemleri almak, hastalığın yaygınlaşmasını önlemek için azami özen göstermek, hapishane idarelerinin ve devletin temel sorumluluğudur. Şunu vurgulamak gerekir ki, insan haklarının başat unsurunu oluşturan yaşam hakkı kutsaldır. Hapishanelerde giderek artan tecrit uygulamalarının kaldırılması ile işkence ve kötü muamele yasağına aykırı eylemlerin önlenerek sorumlular hakkında etkili soruşturma yöntemlerine başvurulması gerekmektedir. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 3. maddesi mucibince hiç kimse işkenceye, insanlık dışı ya da onur kırıcı ceza veya işlemlere tabi tutulamaz. Birleşmiş Milletler Kişisel ve Siyasal Haklar Uluslararası Sözleşmesi'nin 10. maddesi ise özgürlüğünden yoksun bırakılmış kişiler insani muamele ve insanın doğuştan kazandığı insan onuruna saygılı davranış görme hakkına sahiptir demektedir. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin üye devletlere Avrupa Hapishane Kuralları hakkında 2 nolu tavsiye kararı uyarınca özgürlüğünden yoksun bırakılmış herkese insan haklarına saygı çerçevesinde davranılmalıdır der. Aynı zamanda Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin infazı hakkında kanunun 2. maddesinde ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazında zalimane, insanlık dışı, aşağılayıcı ve onur kırıcı davranışlarda bulunulamaz demektedir. Türkiye'nin de taraf olduğu uluslararası sözleşmelerde belirtildiği gibi hapishanelerdeki infazın amacı olan iyileşme ve mahpusları topluma kazandırmanın aksine hapishaneler adeta ikinci bir cezalandırma aracı olarak kullanılmaktadır. Bu husus açıkça yerel mevzuat ve uluslararası sözleşmelerin ihlali niteliğindedir. Ülkemizde mahpusların tedaviye ulaşma hakları, sağlıklı bir hapishanede yaşama hakları, sağlıklı beslenme hakları ve yasalarda yer alan hasta olduğunda tedavisini dışarıda yapması için cezasını erteleme veya serbest bırakılma hakları engellenmektedir. İnsan Hakları Derneği Genel Merkezi'nin son güncel listesinde hapishanelerde en az 590'ı ağır olmak üzere 1564 hasta mahpus bulunmaktadır. Hasta mahpusların ölümüne seyirci kalınmakta, mahpuslar tabutla tahliye olmakta, bürokratik engeller, yasal zorluklar adeta hastalığı da bir işkenceye dönüştürmektedir. Özellikle hasta mahpusların tedavilerinde ciddi sıkıntılar yaşanmaktadır. Rutin kontrollere götürülmeleri gereken hasta mahpuslar götürülmemekte, araç veya personel eksikliği gibi değişik gerekçeler ileri sürülmektedir. Ayrıca hastalığına özgü yemek verilmesi gereken mahpuslara bu imkanların sağlanmasında sorunlar yaşanmaktadır. Adli Tıp Kurumu'nun vermiş olduğu yanlı ve bilimsellikten uzak kararları ile güvenilirliğini yitirmiştir. Tam teşekküllü hastanelerin vermiş olduğu raporlar da infaz rejimi açısından bağlayıcı olmalıdır.
Tüm bu hak ihlalleri göz önüne alındığında mahpusu insan saymayan zihniyet, gerek yasal düzenlemeler, gerek uygulamadaki keyfiyet, etik olmayan yaklaşımlar ve bürokratik engeller mahpuslar için insani olmayan bir tablonun ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Bu nedenlerle başvurucu ve şikayetçilerin herhangi bir kısıtlama olmaksızın ve derhal gerekli mercilere ulaştırılması sağlanmalı. Adli ve idari mekanizmalar yapılan başvuru ve şikayetlerle ilgili etkin soruşturma yürütülmelidir. Hapishane rejimi, fiziki koşullar ve uygulanan muameleler hakkında etkili bir idari ve yargısal denetim sağlanmalıdır. Mahpusların aile ve dış dünya ile temas hakkı engellenmemelidir. Mahpuslar uluslararası ve ulusal mevzuatın emrettiği şekilde ailelerine ve avukatlarına mümkün olduğunca yakın hapishanelere sevk edilmelidir. Gazete, dergi, radyo, kıyafet, mektup ve kitap kısıtlaması ve benzeri gibi çağ dışı yaklaşımlar terk edilmelidir. Ana dilde görüşme, yazışma ve savunma hakları yasal güvence altına alınmalı, keyfi engellemeler kaldırılmalıdır. Mekan ve üst aramaları insan onuruna aykırı olmamalıdır. Adeta mahpusları sindirme araçları haline gelen disiplin cezalarında insan haklarına aykırı yasal düzenlemeler kaldırılmalı, pratikten kaynaklanan hukuka aykırılıklar giderilmelidir. Mahpuslara yaşatılan işkence ortamından derhal vazgeçilmeli, mahpuslara uluslararası hukukun emrettiği şekilde insan onuruna yaraşır bir şekilde muamele gösterilmelidir. Yerel ve uluslararası mevzuat hükümlerine uygun şekilde bağımsız, ulusal ve uluslararası heyetlerin etkin denetim mekanizmalarının oluşturulmasının önü açılmalıdır. Hapishane hekimi ve tıbbi personelinin İstanbul Protokolü eğitimi almaları sağlanmalıdır. Mahpuslara üzerindeki tecrit uygulamaları derhal kaldırılmalıdır. Mahpusların sosyal ve kültürel aktivitelerindeki kısıtlamalar kaldırılmalıdır. Mahpuslarla ilgili olarak ayrımcılık yasağına aykırı düzenleme ve uygulamalardan vazgeçilmelidir. Başta yaşam hakkı göz önüne alınarak sağlığa ve tedaviye erişim haklarının önündeki engeller ve kısıtlamalar kaldırılmalıdır. Pandemi sürecinde Dünya Sağlık Örgütü başta olmak üzere bu alanda çalışan kurum ve kuruluşların önerileri dikkate alınarak bu uyarılara uygun önlem ve tedbirler alınıp düzenli olarak kontrolleri sağlanmalıdır. Hapishanelere bağımsız sağlık kurumlarının girmesine ve inceleme yapmasına izin verilmelidir. Hapishanelerin denetiminde başta bağımsız meslek kuruluşları ve insan hakları örgütleri olmak üzere ilgili kuruluşların yer alacakları şekilde yasal düzenlemeler yapılarak incelemeye açılması sağlanmalıdır. Biz insan hakları savunucuları her ne konumda ve durumda olurlarsa olsunlar insanların insan onuruna yaraşır bir şekilde yaşam haklarını savunuruz.
Yetkililerden hapishanelerdeki mahpusların da insan onuruna yaraşır bir şekilde yaşama hakları olduğunu hatırlatır. Bu kadar hak ihlalinin olduğu bir ortamda insanca yaşamanın mümkün olamayacağından dolayı hapishanelerin koşullarının hemen düzeltilmesini ve hak ihlallerinin ortadan kaldırılmasını talep ederiz. İnsan Hakları Derneği İzmir Şubesi Hapishane Komisyonu.